Güzel bir hikayeyle bugüne yine noktamızı koyalım istiyorum. Bu hikaye biraz da mutluluğun hikayesi. Hikaye bu ya, hayatı boyunca mutlu olamadığını fark eden bir adam artık mutlu olmak istiyorum demiş ve mutluluğu aramaya koyulmuş. Uzak diyarlarda nam salmış bir bilgeden yardım istemeye, ona mutluluğun sırrı nedir diye sormaya karar vermiş. Uzun bir yolculuktan sonra bilgeyi bulmuş, ancak kapısında derdine derman arayanlardan oluşan çok uzun bir kuyruk varmış. Bilgenin gerçekten sorusuna doğru cevap vereceğine inanmış ve beklemeye başlamış. Sonunda sıra ona da gelmiş ve bilgeye mutluluğu nasıl yakalarım diye sormuş. Bilge bu soruyu cevaplarsa eğer sıradaki diğer insanların beklemekten sıkılacağını düşünmüş ve adamlarından bir kaşık istemiş. Ve içine de iki damla yağ damlatmış. Sonra demiş ki, hadi bakalım şimdi sarayımın her yerini gez ve sonra tekrar gel. Ama sarayımı gezerken yağ dökmeden bu kaşığı ağzında taşıyacaksın. Adam sorusuna hemen cevap alamadığı için biraz şaşkın tamam demiş. Sarayı gezmiş ve gelmiş. Bilge bakmış ki yağ hala kaşıkta. Aferin, yağ dökmemişsin. Peki sarayımın güzelliklerini anlat bakalım o halde. Neler gördün sarayımda söyle bakalım deyince adam yağ dökmeyeceğim diye uğraşmaktan pek dikkat edememiş ve bir şey diyememiş. Sonra Bilge, olmadı bu böyle. Yağ dökmeden kaşığı tekrar ağzında taşı. Bu sefer sarayımdaki güzelliklere dikkat et, sonra tekrar gel demiş. Adam ne yapalım deyip tekrar kabul etmiş. Her yeri gezmiş. Bu sefer sarayın güzelliklerinden çok çok etkilenmiş. Sonra ağzında kaşıkla gene Bilge'nin yanına gelmiş. Bilge sormuş. Sarayımın güzelliklerini gördün mü? Anlat bakalım. Adam bu sefer hayran kaldığı güzellikleri bir anlatmış. Bir anlatmış. Bilge onun sözünü kesmiş anlatırken. Demiş ki, güzel, peki ama yağ nerede? Adam sarayı hayran hayran dolaşırken yağ tamamen unutmuş. Utana sıkıla Bilge'ye şöyle demiş. Yağ düşmüş, ben farkına varmamışım. Bizimkine anlamlı bir bakış atmış Bilge ve mutlu olmak için hayatın bütün güzelliklerini yaşamak, tadını çıkarmak ve hayatın getirdiği sorumluluklara kaşıktaki yağ gibi sahip çıkmak gerekir demiş.